Ee, yani nedenini bilmiyorum. Üzerinde e, değil aslında. Üzerine yapıştırdığımız bir levha vardı. Güllü için adalet istiyoruz dedik.
Ha, onu attı.
E, böyle bir yazıya.
Güllü için adalet istiyoruz dediniz diye belki de.
Ee, ya büyük bir ihtimal e, ve bizim hayranları olaraktan ailesi oradaydı zaten, gördüler. Halası çok beğendi, ağladı, dedi ki böyle hayranları olduğunu gördük dedi, çok mutlu olduk. Erkek kardeşi oradaydı, gelinleri oradaydı, manevi arkadaşları oradaydı o günü. Ee, yani onlarla da biraz muhabbet etmek şeyinde kaldık, sohbet etme şeyinde kaldık. Ailesi her şeyi bildiğini ve adalet...
Yani sizin aslında Güllü için adalet dediğiniz şey, yani hani e, orada onu söylüyorsunuz.
Evet.
Güllü için adalet dediğiniz çelengi, yani oradaki yazı hoşlarına gitmiyor demek ki, öyle mi düşünüyorsunuz?
Ee, yani yazı hoşlarına gitmediyse söküp atması gerekiyordu. Benim anladığım kadarıyla oğlu Tuğberk'in e, bize karşı bir e, hani halka işte e, hakkımızı helal etmiyoruz dedi ya. Bence bundan kaynaklıdır. Yani bizim hayranları olaraktan annesine bir şey yapmamızı istemiyor ya da annesini e, ölüsüne saygı duyma, duymadı diye düşünüyorum ben. E, bunu düşünüyorum.
Peki Melih Hanım, şimdi siz hayranları, tabii siz hep oralardasınız.
Evet.
Ee, ne duyuyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Oradaki etraftaki e, esnaf neler düşünüyor?
Esnaf şu an biz ilk başta oğlu ve kızı tarafından işte borçlu, biz marketten borca eşya alıyoruz, biz o kadar varlıklı bir insan değiliz diye dediğinde Güllü Hanım'ı işte borçlu olarak gösterdiğinde biz gittik kapı kapı sorduk. Dedi ki varsa bir borcu hayranları olarak da bir dernek, sivil toplum kuruluşu olarak biz ödeyelim dedik.
Ne kadar güzel.
Hiçbir yere, hiçbir yere borcu yok. Hiçbir yere. O kadar güzel bahsediyorlar ki Gül Hanım'dan.
Aa.
Ve e, esnaftan alışveriş yaparken hatta bir balıkçı dedi ki dün dedi ben dedi şey aldı, istavrit gönderdim kendisine dedi. E, ve burada
Ölmede, e, vefat etmeden bir gün önce istavrit mi göndermiş?
aynen istavrit almış orada kendisi şeyin başında, hatta türküler eşliğinde orada e, bir şarkı da mırıldanmış hatta kendisi. Çok seviyorlar esnaf. Fakat e, kendisinin çalıştığı mekanda da bir doğum gününde kızının oraya gidip saçını başını yolduğunu söylediler. O mekana da gittik biz.
Aa. Bir dakika, bir dakika.
Tabii ki.
Tuğyan annesinin mekanına gidip annesinin saçını başını mı yolmuş?
Evet. Aynen öyle. Aynen çalıştığı mekanda.
Ne zaman olmuş bu Melih Hanım?
Bu doğum gününden sonra olmuş herhalde. Bir doğum günü varmış. Tam tarih söylemediler.
Yani Temmuz ayında bir doğum günü oldu.
Ee,
Yani bu yaz, hani iki bin yirmi beş Temmuz'da.
aynen öyle bir herhalde zannedersem.
Doğum gününden sonra gidiyor, hani aramız çok iyi dediği zamandan sonra gidip annesine saldırıyor.
Aynen mekanda annesine saldırıyor.
Neden olmuş bu Melih Hanım?
Ee, orada sürekli zaten para isteyip e, hırçınlık çıkarttığını ve kavga ettiğini söylüyorlar.
Annesinden sürekli para mı istiyormuş?
Sürekli para istiyormuş.
Ha, annesi para vermediği için mi bunu yapmış, saldırmış?
Aynen öyle, aynen.
Peki annesinden sürekli para istediğini kim söyledi size?
E, bulunduğu mekandaki e, kişiler e, orada söylediler. Orada bir tane garson söyledi.
Ha, bunu çalıştığı mekana gelip sürekli annesine saldırıp para istediğini söylediler.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bize o garsonu da bir ara iletişim verirseniz biz bir soralım.
Hatta
Çünkü şimdi neden Melih Hanım önemli?
evet,
Bakın siz de takipçisiniz. Sürekli aslında Haziran'dan sonra arası düzeldi. Temmuz ayında arası iyiydi olarak bize lanse edilen bir şey var.
evet,
Ama siz diyorsunuz ki doğum gününden sonra tekrar e, sahne aldığı yere gidip annesine saldırıyor.
Agresyon var ya. Hayır hayır.
Saçını başını yoluyor, para vereceksin diyerekten.
evet,
O yüzden o garson beyin söylediği, biz kendi kimliğini de yayınlamayız. Bizim için önemli.
evet.
Peki sürekli bunu yapıyormuş. Peki başka neler duydunuz Meliha Hanım?
Ee, aslında orada çok kişi laf arasında, halk arasında çok dedikodular var. Çünkü ben bir gün akşam gece yarısına kadar orada kaldım. Ama kimse konuşmak istemiyor. Şunu söylüyorlar. Bizi bu kıza bulaştırmayın diyorlar. Bakın. E, hatta e, o günü ilk günü e, cenaze günü Tuberk'in camı kırdığı günü eve getiren lahmacuncu çocukla görüştük. Biz hatta çocuğun numarası da var bende. Bizim TikTok yayınımıza da gelecekti.
Hı hı.
Sonra nedense gelmedi. Çocuk yabancı bir uyruklu.
Ne dedi çocuk size?
E, çocuk dedi ki abla dedi ilk günü dedi ben dedi lahmacunu götürdüm.
Lahmacun getiren çocuk eve.
E, gülüyorlardı dedi, hiçbir cenaze havası yoktur da evde dedi.
Aa.
O kadar dedi şeylerdi ki dedi sanki hiçbir cenaze evi değilmiş gibiydi dedi.
Bir dakika Meliha Hanım, ilk gün yani e, anneni gece vefat ediyor. Ertesi gün lahmacuncu çocuk eve lahmacunları getirdiğinde herkes gülüyordu, mutluydu mu dedi.
Aynen öyle.
Çok ciddi bir iddia bu ya.
Bu nasıl şimdi biz tabii e, cenazede gördüğümüz herkes kendini yerlere atarken gördük.
Evet.
Şimdi eve lahmacuncu getiren bağırıyor ediyor. Güldüklerini gördük. Bir daha söyler misiniz? Biz yanlış anlamayalım diye.
Hiçbir şekilde dedi cenaze evi havası yoktur dedi. Herkes orada dedi o kadar mutlulardı ki dedi. Sanki dedi böyle yüzleri gülüyor kapıdan alırken dedi hiçbir üzüntü yoktur dedi.
Bu o zaman cenaze bile öncesi yani herkes çok ağlayıp bağırıyordu.
Hayır tabii ya.
Tabii tabii ilk gün eve cenazeye getiren hatta yedisinde e, lahmacuncu fırında onunla da görüştük.
Evet.
E, aslına bakarsanız orada e, halk arasında çok dedikodular var ama kimse bu kızdan korktuğu için kimse bir şey söylemiyor. Alışveriş merkezinde de annesiyle hırçınlık çıkartmış, karakolluk ve polislik olmuşlar. Ve Güllü de bayılmış orada.
Güllü Hanım bayılmış. Bir dakika, alışveriş merkezinde ne olmuş Meliha Hanım? Bir daha söyleyelim.
Alışveriş merkezinde yine aynı şekilde annesine saldırı yapmış, kavga çıkartmış. Annesi orada kriz geçirmiş, e, hastanelik olmuş.
Ya patolojik bir ilişkiden bahsediliyor ya.
Şimdi evet, çok fazla hep devamlı kavga, dövüş, bakın şiddet.
Evet.
Biliyorsunuz ilk buraya biz Serap'la Güzin Hanım'ı çıkardığımızda bize dediler ki annem şimdi korkusundan evde kendini kilitledi, ben ona saldırmayayım diye.
Evet.
Bu kızın annesine, yani Tuğyan Hanım'ın annesine sıklıkla saldırdığıyla, saçını başını yolduğuyla, dövmekle ilgili birçok, aslında birçok kişiden böyle ifadeler alıyoruz. Aynı zamanda da hani öldürmesinden korkuyordu diyoruz ya, annesine şiddet uyguladığıyla ilgili birçok veri var. Yani birçok kişi böyle söylemlerde bulunuyor. Yani annesine saldırıyordu, şiddet uyguluyordu. Bir de bu lahmacuncuyu bir bulalım. Ee, Melih Hanım, söyledikleriniz çok önemli.
Efendim.
İletişimde olduğunuz kişileri lütfen biz onların yüzünü de göstermeden veririz.
Evet. Evet.
İletişimde olduğunuz, bunları duyduğunuz kişileri mutlaka ekibimize verin. Arkadaşlarımız gitsin konuşsun. Özellikle lahmacuncu ilk gün kahkahalarla niye o evde gülünüyor cenaze?
Evet.
Böylesine beklenmeyen bir ölümde biz cenazede ağlayan bayılan kişi görürken şimdi diyoruz, duyuyoruz ki evde gülüyorlarmış kahkahalarla. İkincisi, hem alışveriş merkezinde hem de çalıştığı mekandaki bu garson beye de bir ulaşalım, bize yardımcı olun.
Evet.
Çünkü annesine saldırmış orada ve sürekli para istiyormuş. Bunlarla ilgili bir konuşalım. Çok teşekkür ederim söyledikleriniz için.
Rica ederim.
Ee, bu arada Tuğba Hanım'ı bir şey söyleyecektim. Tuğba Hanım, siz önemli bir şey söyleyecektiniz.
Ee, ben soracağım sadece. Ee, yani bu e, bunun cevabını Osman ya da siz, e, siz de araştırıp bulabilirsiniz.
Tabii buyurun.
Şimdi e, Osman Kervan'ın neyi oluyormuş Esra Hanım? E, bir de e, o bakıcı dediğimiz bakıcı hanımefendi Kervan'ın neyiymiş?
Bir dakika, burada bir şey demek istiyorsunuz Tuğba Hanım. Osman Kervan'ın neymiş ki? Osman Kervan'ın bir şeyi mi sizin duyduğunuz?
Osman Kervan'ın üvey oğluymuş Esra Hanım.
Aa!
O ne ya?
Evet.
<laughs> Çok garip ya.
Bir dakika.
Bakıcı hanımefendi de Kervan'ın imam nikahlı eşlerinden bir tanesi.
Tövbe yarabbi. Bir yanlış olmasın, bu doğru mu?
Biz bunu e, doğru bilgi olarak biliyoruz Esra Hanım.
İlk kez sizden duyuyorum Tuğba Hanım, çok önemli bir şey söylediniz. Osman Kervan Bey'in üvey oğlu, bakıcı olan kişi de Kervan Bey'in imam nikahlı eşlerinden birisi.
Evet. Evet, zaten Esra Hanım siz de hatırlarsınız ki e, Güllü Hanım torun için başka bir bakıcı arama e, telaşına girmişti ölmeden önce.
Doğru.
Bence bunları öğrendiği için yeni bir bakıcı arayışına girmişti.
Doğru. Bakıcı aramadan geldik demişti, hatırlıyorum.
Peki Kervan, şimdi Osman on yedi ama üvey oğlu diyor. Kendinden büyük biriyle mi imam nikahı yapmış o zaman? Yani kendi oğlu değil Osman. Üvey oğlu yani olarak söylüyorsunuz sizin iddianıza göre. Öyle mi?
Evet. Evet.
Kervan Bey kaç yaşında acaba, biliyor musunuz?
Ee, inanın o konuyla alakalı bir bilgim yok.
Peki bunları nereden duydunuz Tuğba Hanım?
Ya Esra Hanım şöyle, e, biz de e, kadınlar olarak, yani Melih Hanım'ı da ben tanıyorum zaten. E, Melih Hanım öncülüğünde biz kadınlar olarak e, bu konunun e, her zaman arkasındayız.
Evet.
Melih Hanım da bu konuyla alakalı çok e, efor sarf eden bir kadın, öncü bir kadın.
Hı hı.
E, biz bu konuyla alakalı e, özellikle Melih abla uyku uyumadan bu konuların e, araştırmasına gidiyor. E, ve biz bir bilgi paylaşımı konusunda buluyoruz.
Şimdi biz de bunu netleştirelim. Bu dediğiniz doğruysa bu çok büyük bir iddia. Hiç bunu duymadık çünkü daha önce. Şimdi e, bu arada Osman'ın babası yok mu yani, bununla ilgili biliyor musunuz? Biz hiç ona sormayı aklımıza gelmedi yani.
E, yani şöyle e, şöyle diye ben e, biliyorum konuyu tam e, ayrıntılı bir şekilde şöyle anlatayım. E, hani e, o bakıcı imam nikahlı eşi e, diye biliyorum.
Evet.
E, Osman'ın da e, üvey babası olarak biliyorum. Kan davasına kaçmışlar gelmişler diye biliyorum ben buraya.
Kan davasından kaçıp gelmişler.
Yani kendi ülkelerinde kan davasından kaçıp geldiklerini biliyorum.